Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanım, değerli hocalarım, meslektaşlarım, aileler, öğrenciler ve diğer tüm değerli konuklarımız. Anadolu Üniversitesi Engelliler Araştırma Enstitüsü ve Engelli Öğrenciler Birimi'nin hazırlamış olduğu üç Aralık Dünya Engelliler Günü etkinliğine hoş geldiniz. Etkinliğimizin teması günümüzde ve Türkiye'de özel eğitim hizmetleri ve ailelerin yasal haklarıdır. Etkinliğimizin açılış, e, akış programı şu şekildedir. Engelliler Araştırma Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor İbrahim Halil Diken'in açılış konuşmaları, Engelli Öğrenciler Birimi Müdürü Doçent Doktor Osman Tutan'ın konuşmaları, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Asım Kaplancı, Kaplancıklı'nın konuşmaları, Araştırma Görevlisi Gülefşan Özge, Özge Akbey'in konuşmaları, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Eskişehir İl Müdürlüğü Sosyal Hizmet Uzmanı Mehmet Ali Çelik'in konuşmaları ve son olarak da çay kahve molası şeklindedir. Şimdi sizleri saygı duruşuna ve mütakiben İstiklal Marşı için ayağa davet ediyorum.
Etkinliğimizin açılış konuşmasını yapmak üzere değerli müdürüm Profesör Doktor İbrahim Halil Diken hocamızı sahneye davet ediyorum.
Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanım, değerli öğretim üyesi arkadaşlar, sevgili ailelerimiz, değerli öğrenciler, hoş geldiniz. üç Aralık Dünya Engelliler Günü aslında enstitümüzün yaşıyla hemen hemen aynı döneme denk geliyor. doksanlı yılların başından beri tüm dünyada bir farkındalık günü olarak kutlanan bir gün. Bu bağlamda amaç dünyada ve öznelde de, özelde de ülkelerde, toplumlardaki bireysel farklılıklara dikkat çekmek. Çünkü toplumların, toplum dediğimiz e, olguların geleceğini e, tayin eden insanlar sonuçta. E, Bu insanların bireysel farklılıkları bağlamında da toplumun sağlıklı, üretken e, bir hale gelmesi, e, bu toplumda yer alan insanların daha sağlıklı, daha üretken, e, bireysel farklılıklar bağlamında e, topluma, ülkeye, ekonomiye katkı verecek e, bireyler haline gelmesiyle e, bağdaşık durumda. E, ülkemiz bağlamına da baktığımız zaman e, bizim gibi e, üçüncü dünya e, veya gelişmekte olan bir ülke bağlamında ciddi anlamda bir potansiyelimiz var. E, yani birey, normalden farklılık gösteren bireyler bağlamında, sayı anlamında. E, dolayısıyla e, ülke olarak, e, e, toplum olarak bu bireysel farklılıklarımıza çok daha önem vermek durumundayız. Sanırım ülke anlamında da üniversitemiz, e, Türkiye'deki şu anki son sayısını bilmiyorum ama üniversiteler içerisinde yönetim olarak özel eğitime e, en fazla sahip çıkan, en fazla yatırım yapan, gerek insan kaynağı olarak şu an Türkiye'deki özel eğitim öğretim elemanları bakımından Türkiye'deki sayının yarısından fazlası bizde. Değil mi Atilla Hocam? <laughs> Yarısından fazlası bizde. E, kurumlarımız olarak Engelliler Araştırma Enstitüsü ve e, diğer özel eğitim kurumlarımız olarak Türkiye'de e, başka yerde olmayan kurumlar bunlar. Engelliler Araştırma Enstitüsü de bunlardan biri. E, şu an on, yeni yapılanmayla beraber on grup sınıfımızda altmış, altmışa yakın aileye hizmet veriyoruz. Bireysel sınıflarımızda da elliden fazla öğrencimiz var. Toplam yüz onu geçen aktif bir şekilde hafta içi e, enstitüde hizmet verdiğimiz bir e, aile grubumuz var. Ayrıca hafta, hafta içi iki gün spor bilimleri fakültesinde elliye yakın şehirden farklı yetersiz olan aileler ve çocuklara spor etkinliğimiz var. Hafta içi yüzme etkinliği ve aynı şekilde ailelerimizin bireysel ve grup psikolojik danışmanlarına yönelik hizmetlerimiz var. Bu bağlamda amaç nitelikli ve bu arada da belki enstitü tarihinde bu hafta bağlamında sırada bekleyen, eğitim almayı bekleyen ailemiz yok. Bu da güzel bir e, haber bizim için, e, mutluluk verici bir haber. E, dolayısıyla bu bağlamda üniversite olarak biz öğretim elemanları olarak e, ailelerimizin, çocuklarımızın e, daha üretken, daha sağlıklı, daha bağımsız e, birer aile ve birey haline gelmesi için e, üniversitemizin desteğiyle e, ve öğretim elemanlarımızın büyük bir özverisiyle e, bu hale getirmeye çalışıyoruz. İnşallah muvaffak oluruz. İnşallah hizmet verdiğimiz aileler, çocuklarımız bundan memnun kalır e, diyorum ve teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Engelli Öğrenciler Birimi Müdürü Sayın Doçent Doktor Osman Tutan'ı konuşmalarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Hepinizi saygıyla selamlayarak hoş geldiniz diyorum. Ee, bu tür toplantılarda biraz klasiktir ama e, erişilebilirlikle ilgili hala sıkıntıları atlatmış değiliz. Biraz önce Atilla Hoca'ya onu söyledim. Herhalde konuşmayı rampanın olduğu şu noktada yapmam lazım. Buraya e, çıkarken de bu çözümün gerçekleştirilmiş olmasını bekliyordum. E, bugün tabii özel bir gün. İbrahim Hoca'nın söylediği gibi aslında bir e, farkındalık günü. E, bazı şeyleri paylaşmak, duyurmak e, bugün de e, çok daha anlamlı oluyor. üç Aralık Dünya Engelliler Günü bin dokuz yüz doksan iki yılında Birleşmiş Milletler'in aldığı bir kararla e, kutlanmaya başladı. Engellilerin haklarını talep edeceği, onlarla hak, onlar e, için bir takım çalışmaların, farkındalık bilinçlendirme çalışmalarının yapıldığı bir gün olarak e, tarihe geçti. doksan ikiden itibaren de her yıl üç Aralık Dünya Engelliler Günü olarak kutlanıyor. Her yılında e, o yıla ait bir teması var. E, daha önceki yıllarda farklı temalar işlendi. Bu yılın teması, iki bin on dört yılının teması sürdürülebilir kalkınma ve teknolojinin e, vaadi, vaatleri, sözü idi. E, bu yılki dünya çapındaki bütün çalışmalarda e, bu konsept üzerinden e, yürütüldü. E, aslında hani e, üniversitemizin desteğiyle e, açılan bütün birimler, araştırma merkezleri, eğitim alanında hizmet veren e, birimlerimizin hepsi bu alanda hani üç Aralık ya da e, Down sendromlular günü, otistikle ilgili e, günler, haftalar, çalışmalar, bunlar sadece belirli günlere sıkıştırılıyor olsa da e, üniversitemizde biraz önce İbrahim Hoca da söyledi, yapılan çalışmaların hepsi ortak payda altında ve sürekliliği olan çalışmalar. Bugün birazcık daha e, güne özel olarak e, bu etkinliği düzenlemiş bulunuyoruz. E, birimimiz hakkında çok kısa bir bilgi verip konuşmamı tamamlamak istiyorum. Engelli Öğrenciler Birimi e, bütün üniversitelerde kurulan e, bir birim. E, üniversiteye kayıt yaptıran her bir öğrenci için herhangi bir engeli varsa, yani bu tanımladığımız bir engel de olabilir, farkında olmadığımız bir engel de olabilir. O öğrencinin eğitim süreci içerisinde dört yıl boyunca eğitim süreci ya da ne kadarsa o süreç içerisinde birimimiz tarafından takip ediliyor, destekleniyor. Bu destek e, barınmadan eğitim materyallerine, ölçme değerlendirmeden e, gereksinim duyulan araç gereçlere kadar çok geniş bir yelpazede yapılıyor. Ve biz bunu e, şüphesiz diğer birimlerle, eğitim birimleriyle e, daire başkanlıklarıyla ya da üniversitemizdeki diğer birimlerle rektörlüğümüzün desteğiyle eşgüdüm içerisinde yapıyoruz. Bugünkü çalışmada da e, Engelliler Araştırma Enstitüsü ile bu organizasyonu yaptık. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum ve teşekkür ederim.
Şimdi sahneye konuşmalarını yapmak üzere Sayın Rektör Yardımcım Profesör Doktor Zafer Asım Kaplancıklı'yı davet ediyorum.
Sayın Dekanım, Sayın Müdürüm, değerli öğretim üyesi arkadaşlarım, değerli konuklar, değerli öğrenci arkadaşlarım. Tabii e, hayatını bu alana adamış hocamız ve sosyal anlamda e, etkinlikleri e, yönetici olarak yürüten e, hocamızdan sonra konuşmak bir hayli zor. E, bütün onlar bilgiyi verdiler ama hasbelkader bu heyecanı yaşayacağım için bugünkü konuşmayı biraz internetten karıştırdım akşam. Tabii e, çeşitli istatistikler var engellilerle ilgili. İşte ülkemizde ve dünyada yüzde on, kimi rakamlara göre yüzde sekiz, kimilerine göre on, kimilerine göre on beş. Yani yüzde on beş düzeyinde, e, biz negatif olarak düşünelim, bir engelli e, sayısı var ülkemizde ve dünyada. Aslında bu rakam e, rasyonel bir veri ama e, hiç kimsenin göz ardı ettiği, herkesin göz ardı ettiği başka bir konu var. Bu yüzde on beşten sonra potansiyel engelli bir yüzde seksen beş var. Yani benim on saniye sonra bir engelli olmamamın hiçbir garantisi yok. Maalesef biz toplum olarak da, insanoğlu olarak da sorunlarla ancak yüzleştiğimizde, e, karşılaşıyoruz veya bunlara anlam yüklüyoruz. E, ben şahsım adına konuşayım. E, beş buçuk yaşında bir oğlum var. E, doğduğundan beri bazı kara, yani ikinci oğlum olduğu için hemen kıyas yapıyoruz diğeriyle. Onun, e, kişisel gelişimi, fiziki yeterlilikleri konusunda hep endişeler yaşamışımdır. Anne babalar böyle evhamlıdır biliyorsunuz. Tabii bu endişelerimi İbrahim Hocam'la paylaştığımda enstitümüze bir getirin bakalım dedi. Ben oraya gittiğince aslında bir sürü şeyin farkına vardım. Bunu hayıflanarak söylüyorum. Ne yazık ki biz sorunlarla yüzleşince haberdar oluyoruz. Aslında, e, hani engellilik tabiri, e, sadece belli dezavantajlara ve yetersizliklere sahip bireyler için kullanılan bir kavram gibi görünüyor ama hani Hrant Dink öldüğünde bir slogan vardı, hepimiz Ermeniyiz diye. Aslında hepimiz engelliyiz. Eğer ben bu kürsüye çıkarken şu merdiven yapılmış olma, yapılmış olmasaydı ben de engelliydim.
Aslında engellilik kavramı insanların sosyal hayatta, fiziki çevrede, eğitimde karşısına konan engellerden kaynaklanıyor. Eğer siz yürüme engelli birine onun sosyal hayatta hiçbir sorunla karşılaşmadan hedefine veya insani gerekliliklerini yerine getirebilecek olanakları sağlarsanız artık o engelden söz etmek mümkün değil. Yani o artık bir engelli sınıfından çıkmış olacak. Veya mesela bugün sanırım gitgide sayısı azalıyor. Ben çok uzman değilim ama e, hani T R C'ye T R satmayayım. İşitme ve konuşma engelli gibi bir kavram vardı. Gelişen eğitim teknikleri, e, efendim teknolojik imkanlarla artık konuşma e, engelliliği gitgide artık ortamdan kalkıyor. Bugün biz işitemeyen birine konuşmayı öğretebiliyoruz. Yani olay şu, aslında engellilik modern dünyanın onların karşısına sunamadığı imkanlardan kaynaklanıyor. Aslında bugünkü duyarlılığı yaratmanın en büyük e, gerekliliklerinden biri bu. Mesela biraz komik bir tabir olacak ama ben şu anda bir kuşa göre engelliyim. Çünkü kuş uçabiliyor ve onun dünyası onun uçmasına göre tasarlanmış bir dünya. Onun için yolların olması, merdivenlerin olması hiçbir şey ifade etmiyor. O yüzden biz engellilik tabirini, e, engelli sayısını bence azaltmamızın öncelikle onların sosyal dünyada, modern dünyada hem eğitim alanında hem fiziki şartları realize ederek sunacağımız imkanların katkısıyla azaltacağımız yönünde olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu toplantının çok önemli olduğuna inanarak e, bunun düzenlenmesinde katkı sağlayan e, başta yöneticilerimize, ayrıyeten ailelerimize katkı vererek buraya gelen ailelerimize çok teşekkür ediyorum. Tabii unuttum, bitirecektim lafı ama tabii Anadolu Üniversitesi'nden de bahsetmeden geçemeyeceğim. Bir yöneticiyim sonuçta. Bu şerefi taşıyorum. Anadolu Üniversitesi mensubu olmanın şerefini. Tabii ben bir eczacılık fakültesi öğretim üyesiyim. İlaç keşfi konusunda araştırmalar yapan biriydim. Biriyim, hala da devam ediyor. Orada bir tabir vardır işte e, sağlıkçıyım yani e, şey kaba veya büyük pencereden bakıldığı zaman. Bizde sağlık şöyle tarif edilir. Sosyal ve sosyal şey ruhen ve bedenen tam bir iyilik halidir. Şimdi iyilik göreceli bir kavramdır. Ben kırk üç yaşındayım. yetmiş yaşındaki birine göre ben daha iyi durumdayım aslında. Ama ben de yirmi yaşındaki birine göre kötü durumdayım. O yüzden engellilik de böyle bir referans noktası belirlenmesi gereken bir durum. İşte biz bu referansı belirlerken fiziki imkanlarla onlara sunduğumuz imkanı, şimdi şurada rampayı görüyorum. Şimdi o rampanın orada mı olması lazım, burada mı olması lazım? Ya da öteki girişte mi olması lazım? Rampa var, karşısında kapalı bir kapı var. Yani bazı şeyler ülkemizde maalesef şekilcilikten öteye gidemiyor. O yüzden bu toplantılar, bu farkındalıklar çok önemli. Ben biraz klişe bir laf olacak ama sadece üç Aralık'ın değil, her yılın üç yüz altmış beş gününün Sadece e, kaderin takdiri olarak diğer insanlardan farklılık gösteren bireylere, hiç kimsenin kendi arzusuyla sahip olduğu bir durum değil bu. O yüzden üç yüz altmış beş günü onların hayatlarını kolaylaştıracak, onların karşısına çıkabilecek engel, engelleri minimize ederek kendilerini engelli hissetmeyecekleri ortamların yaratılmasına adanmasını, e, düşünüyorum ve saygılarımı sunuyorum.
Günümüzde Türkiye'de Özel Eğitim Hizmetleri adlı konuşmasını yapmak üzere değerli meslektaşım araştırma görevlisi Gülefşan Özbe Akbey'i sahneye davet ediyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün talihsiz bir şekilde biraz rahatsız olduğum için kusura bakmayın. Hata yaparsam da şimdiden özür dilerim. Ee, bu sunumumuzu ailelere yönelik hazırladık. Sunumda emeği geçen Şerife Yücesoy Özkan hocama çok teşekkürlerimi sunuyorum. Öncelikle özel eğitim dediğimiz zaman özel eğitim ne demek? Sürekli özel eğitim hizmetlerinden bahsediyoruz. Peki özel eğitimle biz neyi amaçlıyoruz? Özel eğitim, engelli bireylerin bağımsız yaşama olasılıklarını en üst düzeye çıkarmayı hedefleyen, bireysel olarak planlanan, sistematik olarak uygulanan ve dikkatli bir biçimde değerlendirilen öğretim hizmetlerinin bütününe verilen bir addır. Özel eğitimle ilgili bizim temel aldığımız bazı ilkeler vardır. Bu ilkeler öncelikle tüm bireyler için eğitim. Özel eğitim gerektiren tüm bireyler ilgi, istek, yeterlik ve yetenekleri doğrultusunda ve ölçüsünde özel eğitim hizmetlerinden yararlanmalıdır. Özel eğitime erken başlamak esastır. Tanı almayla birlikte